Merhaba arkadaşlar. Bugünkü The Futbol köşemizde Süper Lig ekiplerinin transfer listesinde yer alan oyuncuları ve lejyonerlerimize geldiği iddia edilen transfer haberlerini aktaracağız. İspanya La Liga ekiplerinden Barcelona, bu sezon Leicester City'de harikalar yaratan ve müthiş maçlar çıkaran milli futbolcu Çağlar Söyüncü'yü kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray rotayı bir kez daha İtalya'ya çevirdi. Sarı kırmızılı takım Roma'da forma giyen milli futbolcu Mert Çetin'i transfer etmek istiyor. yirmi üç yaşındaki savunma oyuncusu daha önce yaptığı açıklama ile İtalya'da uzun yıllar kalmak istediğini söylemişti. Trabzonspor'un başarılı kalecisi Uğurcan Çakır'ın ismi Avrupa'nın dev takımlarıyla anılmaya devam ediyor. İlk olarak İngiliz ekibi Liverpool, Uğurcan Çakır için on sekiz milyon euro teklifinde bulunmuş ancak Bordo Mavi takım bu teklifi reddetmişti. Bilindiği üzere Liverpool daha sonra Adrian'ı kadrosuna katmıştı. Bu kez Uğurcan Çakır'ı isteyen takım İtalyan ekibi Roma oldu. Oyuncuyu daha önce transfer listesine alan takımlar ise Manchester City, Tottenham, Everton ve Sevilla'ydı. Trabzonspor Teknik Direktörü Hüseyin Çimşir, Balıkesirspor'un eski teknik direktörü Ali Tandoğan'ı arayarak Rahmi Anıl Başaran hakkında bilgiler aldı. Tandoğan da Rahmi Anıl için alıp referansı verdi. Rahmi Anıl'la Trabzonspor dışında Galatasaray ve Başakşehir'de ilgileniyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, teknik direktör arayışlarına devam ettiklerini ve üç hoca ile görüştüklerini söyledi. Koç, yerli ve yabancı üç ayrı hoca ile görüşüyoruz. Kafamızda aradığımız kriterleri bir hocada bulmak mümkün değil. Ama genç, başarıya aç bir hoca arıyoruz. Bu coğrafyada çalışması sıkıntı olmayacak, kırk elli yaşlar arasında ekonomik imkanlarımıza uyabilecek, takım içinde rekabeti sağlayabilecek, çoklu oyun anlayışı, değişik taktikleri deneyecek ve cesur olacak ki gençleri adapte edebilecek ve gerekli rekabeti oluşturacak hoca arıyoruz açıklamasını yaptı. Koç'un bahsettiği o üç aday ise Nenad Bjelica, Abdullah Avcı ve Erol Bulut olduğu öğrenildi. Roma, milli futbolcu Cengiz Ünder'i satış listesine koydu. Sky İtalya'nın haberine göre Everton, Milan ve Tottenham'ın ilgilendiği yirmi iki yaşındaki futbolcunun bonservis bedeli yirmi üç milyon euro olarak belirlendi.
Beşiktaş'ın Aytemiz Alanyaspor forması giyen yirmi dokuz yaşındaki sol bek oyuncusu Fabrice N'Sakala ile iki yıllık sözleşme imzalayacağı ve siyah beyazlı takımın N'Sakala için yedi yüz elli bin euro ödeyeceği belirtildi. Öte yandan kariyerini Beşiktaş'ta sürdürmek isteyen Adem Ljajic ise yönetimin indirim talebini kabul etmeyi planlıyor. Medipol Başakşehir, İspanyol'da forma giyen stoper Naldo'yu gündemine aldı. Başakşehir, Naldo ile ciddi şekilde ilgileniyor ve önümüzdeki günlerde Brezilyalı savunmacıya resmi teklif yapılacak. Siz de bu tür transfer haberlerinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.